Taraflı haberciliğin doğru adresi, sessiz yığınların sesi, gündem arsızı, teknoloji, oyun, popüler kültür avcısı haber programı Haber Uzayı başlıyor. PlayStation 5 sunumunda gösterilen bir acayip hayatta kalma oyunu Little Devil Inside enteresan bir haberle gündeme geldi. Sunumun en dikkat çeken oyunlarından biri olan Little Devil Inside, stilize grafik yapısı, eğlenceli dinamikleriyle çoğunlukla büyük beğeni toplamıştı. Evet, çoğunlukla, çünkü oyunda yer alan ahanda bu düşman tasarımı tepki çekti. Afrika kültürünü aşağıladığı gerekçesiyle eleştirilen düşman tasarımına tepkiler çığ gibi büyüyünce Güney Kore menşeli geliştirici ekip Neostream önce bir fesubhanallah çekip ardından bir açıklama yayınladı. Kimseyi gücendirmek istemedik, böyle bir tepki geleceğini düşünmedik. Merak etmeyin, tasarımda değişiklik yapacağız dedi. Vay arkadaş ya, yediğimiz duyara bak diye düşündüklerine eminim ama kanıtlayamam. Ya o değil de bu aşırı hassasiyetin de artık ayarı kaçmadı mı? Yıllardır oyunlarda Rus öldürüyoruz. Bütün Almanlar Nazi oluyor. Türkiye diye çöllü möllü aşırı develi ve kesinlikle arka planda Arapça konuşulan mekanlar gösteriyorsunuz. Kimsenin sesi çıkmıyor. Sırf duyarlı görüneceğim diye şu oyunları malzeme etmeyin artık. Banyo yaptığı suyu şişelere doldurarak satışa sunan YouTuber Belle Delphine ortaya çıktı. Küvet suyunu şişeleyerek 30 dolar esten satışa çıkaran ve işin tuhafı binlerce kişiye de satmayı başaran Delphine hakkında açılan davalar sonrası kayıplara karışmıştı. Instagram hesabını da kapatıp küvet suyu parasıyla kayıplara karışan Delphine geri döndü. YouTube'a yüklediği kulak kanatan rap videosuyla geri dönüşünü duyuran YouTuber'ın neden geri döndüğü bilinmiyor. Muhtemelen küvet suyu parası bittiği için tatilini yarım bırakmak zorunda kalan YouTuber'ın şimdi neyini satışa çıkaracağı merak konusu. Ya o değil de o banyo sularını satın alıp ne yaptılar acaba? The Last of Us Part 2 geçtiğimiz hafta çıktı. Merakla beklenen oyun çıkışıyla birlikte Türkiye'de enteresan bir konuyla gündeme geldi. Beleş oyun kodunu geç aldığını belirten Fortnite ve multiplayer oyun oynamak dışında herhangi bir meziyeti olmayan meşhur Twitch yayıncıları bize çok geç kod yolluyorsunuz, sizin yüzünüzden bir dünya bağış kaçırdık diyerek sosyal medyada salya sümük ağlamaya başladı. Tabii giydikleri dona kadar sponsorlar tarafından desteklendikleri için, ya o değil de yine Yılmaz Özdil moduna bağladım, hemen değiştiriyorum. Bu arada Last of Us Part 2'ye çıktığı gibi zam geldi. Oyunun dijital sürüm fiyatı 500 TL oldu.
Ya yeter artık bu halkta oyun oyun. Ya TaleWorlds'un Polonya'nın milli hazinesi haline gelen CD Projekt Red'i örnek alması lazım derken anlaşılan CD Projekt Red TaleWorlds'u örnek almaya başladı. Evet, Cyberpunk 2077 bir kez daha ertelendi. Bir Bannerlord kadar olmasa da ötelene ötelene ötelenme manyağı olan Cyberpunk 2077 Eylül ayından Kasım ayına itelenmiş durumda. Merakla beklenen oyun 17 Kasım'da oyun severlerle buluşacak. Oyun hazır olduğunda çıkacak mottosuna uygun olarak hareket eden CD Projekt Red'den bir de güzel haber geldi. Cyberpunk 2077'yi mevcut nesil konsollara aldığınızda hiçbir ek ücret ödemeden yeni nesil konsollarda da oyununuzu oynayabileceksiniz. Halbuki GTA 5 gibi 4-5 nesil ayrı ayrı satabilirlerdi. Ya valla enayi bir CD Projekt Red. CD. Boston Dynamics'in robot köpeği Spot artık satışa hazır hale geldi. Boston Dynamics, Spot'ın yapabileceklerini gösteren yeni bir reklam filmi yayınladı. Kapı açamayan, doğru düzgün yürüyemeyen, düşüp duran Spot yıllar içinde adeta evrimleşerek dans eden, koreografi yapan çok yönlü bir robot haline geldi. Tabii dünyada bu gelişmeler yaşanırken Akınsoft durur mu? Onlar da üzerinde nükleer füze fırlatma tuşu bulunan Arat'ı tanıttı. Arat şimdilik dürtünce dengesini korumaya, hayatta tutunmaya ve fıtı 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 şeklinde zor da olsa yürümeye çalışıyor ama yani birkaç seneye Arat'ı da erik dalı oynarken görürüz. Yani olmadı en azından yürürken görürüz. Ha benim Arat'ıma. PlayStation 5'in farklı renk seçeneklerinin de olacağı neredeyse kesinleşti. PlayStation Kullanıcı Deneyimleri Başkanı Matt McLaurin, LinkedIn üzerinden sorulan sorulara cevap verdi ve PlayStation 5 arayüzünün kullanıcı deneyimleri göz önünde bulundurarak tasarlandığını, farklı PlayStation 5 seçeneklerinin de olacağını açıkladı. PlayStation 1 görünümlü PlayStation 5 çok da güzel olmaz mıydı? En azından raflarda falan izlerdik. Ne güzel. Uzay uçuş savaş oyunu Star Wars Squadrons duyuruldu. Star Wars markasından nemalanam türündeki oyun birinci şahıs bakış açısıyla oynanacak. Üçüncü şahıs bakış açısıysa sadece izleyici modunda kullanılabilecek. Sıkı durun. Oyunda mikro ödeme de olmayacak. İşte hizmet dediğim budur. Mount & Blade 2 Bannerlord'un erken erişim sürümü Epic Games Store üzerinde de yayınlandı. Oyunu 9 Temmuz'a kadar %20 indirimle 119.99 TL'ye Epic kuponu ile birlikte 59.99 TL'ye satın alabiliyorsunuz. Bu arada Bannerlord geliştirmeye devam ediyor. Yeni kalkan çeşitleri, evlenebileceğimiz yeni lady'ler ve diplomasi ekranında savaş ve barış ilan etme gibi daha önce modlarla gelen özellikler de resmi olarak oyuna eklendi. Oyunun tam sürümü 2148 yılında yayınlanacak.
Ne haftaydı be. Geçtiğimiz hafta oyun dünyasını yerinden oynatan Last of Us Part 2 çıkışıyla birlikte adeta oyun tarihinin altın haftalarından birini geride bıraktık ancak adeta bir eğlence treni gibi tepeye ulaştığımız yerden tekrar düşüşe geçmeye başlıyoruz. Çünkü Haziran ayının son haftası da hafiften tırt. Ama yine de meraklıları için bir takım oyun çıkışları mevcut. Gelecek hafta çıkacak oyunlar ahanda. Sünger Bob Kare Pantolon'u özlediniz mi? Eğer çok özlediyseniz Sünger Bob macerası kaldığı yerden dijital ortamda devam ediyor. Yeni Sünger Bob oyunu Sünger Bob SquarePants Battle for Bikini Bottom Rehydrated PC, PlayStation 4, Xbox One ve Switch için 23 Haziran'da yayınlanacak. Nintendo Switch tutkunları müjde. İşte sizin için yeni ve aşırı eğlenceli bir Nintendo Switch oyunu daha geliyor. Aksiyon platform oyunu Ninjala Switch için 24 Haziran'da yayınlanacak. Korku, gerilim, yürüme simülasyonu Blair Witch Nintendo Switch için de yayınlanacak. Hep korkmalı, böyle yürüyünce karşınıza bir şeyler fırlamalı oyun. Blair Witch Switch için 25 Haziran'da yayınlanacak. Ve Borderlands 3 için de yeni bir genişleme paketi daha yolda. Borderlands 3 Bounty of Blood genişleme paketi PC, PlayStation 4 ve Xbox One için 25 Haziran'da yayınlanacak. Avcılık simülasyonu sevenler artık konsollarında da avcılık yapabilecekler. Hunting Simulator 2 PlayStation 4 ve Xbox One için 25 Haziran'da yayınlanacak. Acaba oyunlarda hayvanların avlanmasına da karşı çıkılacağı günler gelecek mi? Dijital de olsa hayvan hayvandır falan. Vallahi her şey olabilir artık. Yani şu oyunun hangi platforma çıkacağını göstermeseler derim ki bu oyun Nintendo Switch için yaratılmıştır. Bu oyunun varlık sebebi Nintendo Switch'tir. Evet, tabii ki bir Nintendo Switch oyunu. Mr. Driller Drill Land 25 Haziran'da Nintendo Switch'e geliyor. Ha, bir de PC'ye geliyor. Böylece Haziran ayını da geride bırakıyoruz ve artık önümüzdeki aylara bakacağız. Tüm detaylarıyla gta 6 olası çıkış tarihi, hikayesi ve karakterleri, olası sistem gereksinimleri şeklinde tık kazanmak için yapılan haberlere kanmayın. Gerçek GTA haberleri haber uzayında. Elimize ulaşan son dakika bilgisine göre gta 6 bu haftada çıkmadı.
Bu haftanın gündemi de böyleydi. Önümüzdeki hafta aynı gün aynı saatte Haber Uzayı'nda görüşmek üzere. Yani aynı saatte olmasa da aynı gün. Aynı gün de olmayabilir ama önümüzdeki hafta haber önümüzdeki hafta da olur mu onu şimdi ben tam bilemedim ama sevdiyseniz olur, devam et dersin. Hadi ben kaçtım.